Arkadaşlar merhaba. Tinkercad'de çalışmaya devam ediyoruz. Evet, beraber bir kupa yapalım. Burada sınıfımıza tıklıyoruz. Evet, sınıfa katıl diyor. Kullanıcı adımızı girmemizi istiyor. Kullanıcı adımız hatırlarsanız küçük harflerle ilk adımız ve okul numaramız. Arada boşluk yok. Evet, giriş diyorum. Giriş yaptıktan sonra buradan dili Türkçe olarak ayarlayabilirsiniz. 3D tasarımlar, yeni tasarım oluştur diyorum. Evet, çalışma düzlemim geldi. Biraz yakınlaştırabilirim. Buradan bir silindir seçiyorum. Evet, boyutlar 20'ye 20 geliyor. Yüksekliği 25 veya 30 yapabilirsiniz. Yüksekliği ayarladıktan sonra kupamın kulpu için bir halka alıyorum. Evet, yine düzleme yerleştiriyorum. Bu şekilde. Ardından buradaki oklar yardımıyla yaklaşık 90 derecelik bir açı veriyorum. Evet, açı verdikten sonra yandan bakalım. Evet. İsterseniz halkayı boyutunu biraz küçültebilirsiniz. Biraz yukarı doğru alıyorum. Evet. Seçiyorum hepsini. Buradan hizala diyorum ve ortayı seçiyorum. Ortada hizalıyor. Kupanın boşluğu için de hemen yukarıdan bir tane silindir alıyorum. Yine boyutlar 20'ye 20. Şuradan yüksekliğini yine 25 yapıyorum. Evet. Genişliğini de 20'den daha düşük bir değer 18 ve 19 yapabilirsiniz. Ben 18 yapıyorum. Evet, ikisini de 18 yaptıktan sonra 1 santim yukarı doğru kaydırıyorum. Bu ok yardımıyla. Ardından ikisini hizalıyorum. Evet, şuradan tutup ikisini aynı şekilde hizaladıktan sonra kontrol ediyorum. Evet, sorun yok. Hepsini seçiyorum ve gruplandır diyorum. Ve kupamız hazır. Şuradan rengini de değiştirebilirsiniz. Kolay gelsin.